Merhaba arkadaşlar, ben Nimet Çavuş. Bugünkü dersime hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeniden Y D S, YÖKDİL sınavlarında çıkmakta olan soru çözümleriyle alakalı olarak örnek beş soru çözümü yapacağım. Değerli arkadaşlar, bu soru çözümleri derslerini dinledikten sonra ilgili bölümlerde soruları çok daha rahat çözebildiğinizi göreceksiniz. Ama ancak yapmanız gereken şey ve söylemiş olduğum yöntemleri örnek soru çözümleri yaparak kullanmaya çalışmanız. Bu çok önemli. Evet, birinci soruyla başlayacak olursak yine her zaman söylediğim gibi seçeneklere bakıyoruz. İlk yirmi beş soruda as though, until, when, unless ve just as sorulmuş bize. Anlamlarını biliyoruz. As though mış gibi, until enceye kadar, when dığı zaman, unless medikçe madıkça, just as dığı gibi. Şimdi şöyle bakalım. Compared to, bakın boşluğa bakıyorum. Boşluktan sonra kelime compared to kıyaslandı. Their butter loving, tereyağı seven Amerikan eştaşlarıyla kıyaslandı. İtalyanlar, değil mi? Italians consume, tüketirler yirmi dört kat daha fazla. Amount of olive oil, zeytinyağı per person, kişi başı. Yani kıyaslandığında demesi gerekiyor. Evet, yeter ki bağlaçların anlamlarını doğru bilelim arkadaşlar. Kıyaslandığı vakit, kıyaslandığı zaman. Burada bir zıtlık olmadığı için unless ve as though ediyorsunuz. Ence'ye kadar anlamı hiç gerekmiyor çünkü burada bir e, ence'ye kadar anlamının oluşması için bir zaman terimi olması gerekir. Just as tıpkı gibi olduğunda eşitlik olması gerekir. Evet, ikinci soruya geçtiğimizde bize e, anlam bütünlüğünü bozan cümle sorusu sorulmuş. Burada yapmamız gereken, daha önceki videolarımda söylediğim gibi bir üç beş formülünü uyguluyoruz. Sırasıyla bir üç beşi okuyorum şimdi. Elizabeth the First reigned as Queen of England from fifteen fifty-eight to sixteen oh three. Cümleyi tam anlamasanız da Elizabeth, birinci Elizabeth'in bin beş yüz elli sekizden bin altı yüz üçe kadar e, tahtta kaldığını söylüyor. üçe geldik. In her reign, görevde olduğu süre içerisinde popular culture, popüler kültür gelişti diyor. Her court became a focal point for writers, musicians and scholars such as Shakespeare and Francis Bacon gibi kişiler için ne yaptı? E, odak noktası haline geldi. Yazarlar için, müzisyenler için, bilim adamları için. Bakın güzel şeyler bahsediyor. Beşe geldik. She also encouraged the spirit of free inquiry that in turn facilitated the scientific revolution and the age of enlightenment. Aynı zamanda şunları şunları yani serbest araştırma ruhunu teşvik etti filan diyor. Güzel güzel şeyler söylerken ikiye geliyoruz.
İki de diyor ki during that time, o vakitlerde England became, began its rise to become the empire on which the sun never sets. O vakitlerde, yani during that time, Elizabeth the First zamanında İngiltere başladı yükselmeye, değil mi, gelişmeye, to become the empire, yani imparatorluk olmaya başladı. On which the sun never sets, güneşin asla batmadığı bir imparatorluk haline geldi. Beşe git, şey, dörde gittiğimizde arkadaşlar şöyle söylüyor bakın. Elizabeth inherited an England. Elizabeth bir e, ülke devraldı ki bu ülke was troubled, başı belada, by inflation, enflasyonla, bankruptcy, yani yol şeyle, hmm, iflasla, disastrous wars, felaketlerle, savaşlarla and religious conflict, dini e, çatışmalarla başı beladaydı filan diyor. Şimdi şöyle bir düşündüğünüzde bu soruda hep gelişimden bahsederken Denizli'de kötü bir şeyden bahsetti. Şimdi Denizli'de kötü bir şeyden bahsettiği için öncesinde güzel bir şey, sonrasında güzel bir şey ama Denizli'de kötü bir şey olduğunda başına İngilizcenin e, özelliğinden dolayı bir but koymamız lazım. Bir however koymamız lazım. Yani iyiden kötüye, kötüden iyiye geçerken mutlaka cümle geçişlerinde böyle bir şey yapmamız gerekir. Dolayısıyla doğru cevap Denizli arkadaşlar. Devam ediyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde yine bir cümle tamamlama sorusu karşımızda. Cümle tamamlama sorularında daha önce de söylemiştim sizlere. Mutlaka ama mutlaka bağlaçlara bakıyoruz varsa. In order to, mek için, mak için. Bakın bulduk bunu. In order to, mek için, mak için. Get plenty of calcium. Çok miktarda kalsiyum almak için, edinmek için. For healthy bones, sağlıklı kemikler için yeterince kalsiyum edinmek için, edinmek açısından. Yani şimdi bu cümlenin başında mutlaka bir insan demesi gerekiyor. Yani Adana olabilir, kadınlar dedi, oldu bakın. Bursa ıspanak dedi, olmadı. Kalsiyum olmadı. Bir amaç var çünkü, insan olmalı. At the age of thirty yine olmadı. One should be insan oldu. Yani bunun cevabı ya Edirne ya Adana. Daha fazla sağlıklı kemikler için yeterince kalsiyum edinmek için kadınlar are much more prone, daha yatkındırlar erkeklerden to thinning. Olmadı. Yani kemik zayıflamasına. Bir amaca karşılık gelen cümle olması lazım. Daha fazla yani böyle sağlıklı kemiklere sahip olmak için kalsiyum, çok miktarda kalsiyum almak açısından Edirne bir insan consume, tüketmeli such foods as dairy products, süt ürünleri, greens, yeşillikler ve oily fish, yağlı balıklar yemeli dedi arkadaşlar. Yani burada bir amaç olduğu için cümle başında bir insan olması gerekiyor.
Merhaba arkadaşlar, ben Nimet Çavuş. Nimet Hoca kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Nimet Hoca kanalımda sizlere merkezi sınavlar olan Y D S, YÖKDİL ve Y D T gibi kolay soru çözüm tekniklerini anlatmaktayım. Arkadaşlar, ayrıca genel İngilizce öğrenen arkadaşlara da konuşma, okuma, yazma, dinleme ve tüm gramer, dil bilgisi konularını anlatmaktayım. Videolarımı izledikten sonra merkezi sınavlarda kesinlikle otuz puan fark atacağınıza garanti veriyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Dörde geldik, bir diyalog sorusu. Marilyn'le Victoria konuşuyor. Marilyn bir şey söylemiş. Victoria da buna bir tepki vermiş. Bakın, cümlenin, e, sorunun en can alıcı noktası bu Victoria'nın söylediği. Diyor ki, well, I think, bana göre enthusiasm, coşku, a high level of self-motivation, yüksek miktarda motivasyon ve good communication skills, iyi iletişim becerileri will be considered important. Önemli sayılacaktır diyor. Yani üç tane bir şey önemli olacaktır diyor. Marilyn, yes, I think those are some of the most important qualities they want in an employee. Evet diyor. Bunlar e, bir çalışanda istedikleri en çok, en önemli özelliklerdir diyor. Victoria diyor ki don't worry so much. I'm sure, eminim, they will do, you will do very well. Başaracağından eminim diyor. Şimdi Adana, I believe, inanıyorum ki I've got the relevant experience needed for the job, haven't I? Değil mi? Dediğine göre yes you have demesi lazım, gitti. What do you suggest me to do before the interview? Sence mülakattan önce ne yapmalıyım? Ne yapması gerektiğini söylerken farklı bir şeyler söylüyor. Ceyhan, I'm really nervous about my interview. Mülakat konusunda çok gerginim diyor. What do you think they will be looking for? Sence ne isteyecekler benden diyor. Ya da bende arayacakları özellikler nelerdir diyor. Well, I think coşku, motivasyon, iyi iletişim becerileri önemli sayılacak diyor. Ve they'den bahsediyor bakın Marilyn'in ikinci konuşması. Yani o da başaracaksın filan diyor. Ceyhan oldu. Why haven't you also applied for such a rewarding job? Niye böyle bir işe niye başvurmadım filan diyor. Zaten başvurmuş. Isn't it good that my salary will be based on my performance at work? Maaşa geçti. Hiç alakasız bir şey. Yani arkadaşlar, tarıma yaparken diyalog sorularında boşluğun bir üstü önemli ama bir altı çok önemli. Yani buna dikkat etmelisiniz. Boşluğun bir altı üstteki cümlenin devamıdır. Beş yıldız, yani boşluğun bir altına konsantre olursanız soruyu çok daha çabuk çözersiniz. Evet, beşinci soruya, son soruya geldiğimizde diyor ki yine bir cümle tamamlama sorusu. No matter which approach, hangi yaklaşımı scientists use, bilim adamları kullanırsa kullansın to develop vaccines, yani aşıyı geliştirmek için, aşı geliştirmek için bilim adamları hangi yaklaşımı kullanırsa kullansınlar. A şıkkı bilim adamlarından bahsetmişti, unutmuyoruz. Bazı hastalıklar respond perfectly, mükemmel cevap verir, tedaviye olmadı. More and more infants, giderek daha çok infant yani bebeklik çağındaki çocuk dedi, yine olmadı. The vaccine against yellow fever'a karşı aşı is one of the most effective, yine olmadı. They, bakın ne kadar güzel oldu. They yani bilim adamları must start conducting, ne yapmalılar? Ee, organize etmeye başlamalılar. Basic research, temel araştırmayı başlatmalılar. On a range of experimental formulas, yani deneysel formüller üzerinde araştırma başlatmalılar. They oldu. Edirne, vaccines are also recommended. Aşılar aynı zamanda tavsiye edilir. Hiç alakalı bir şey değil. Burada bilim adamı önemli kilit kelime. İki tane they olsaydı ikisine yüklenecektik ama çok kolay bir soru çünkü bir tane they vermiş. O da bizi doğal olarak bilim adamlarına götürüyor. Evet arkadaşlar, daha önceki videolarımda da söylediğim gibi bu tür sınavlarda başarılı olmak için yeniden söylüyorum. Bundan sonra da hep söyleyeceğim kelime, kelime, kelime. Ne kadar çok kelime öğrenirseniz o kadar çok bu sınavları daha rahat yapıyor olabileceksiniz. Ve bu soruları çözerken arkadaşlar size anlatmış olduğum ipuçlarını lütfen ihmal edip göz ardı etmeyiniz. Çünkü bu ipuçları sizleri çok daha rahat ve çok daha kısa bir zamanda soruları çözmenize katkıda bulunacaktır. Eğer ki soruları çözerken herhangi bir ihtiyaç olursa, yani sormanız gereken bir şey olursa, anlamadığınız bir şey olursa lütfen bana e, mail adresimden, yani sayfa başında belirttiğim slaytta gördüğünüz mail adresimden bana ulaşabilir ve sorularınızı sorabilirsiniz. Herkese başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Thank you.